Rüzgar fısıldadı. Hey eskici, aşk öldürür mü? Kar yağıyordu. Kömürden gözlerini kırpıştıramadan sordu kardan adam. Yaratıp terk etmek midir aşk? Elleriyle bir beden veren, hiç mi düşünmez, üşümez bir yüreğe ihtiyaç duyduğumuzu? Eskici sakin, evet dedi. Yaratıp terk edebilmektir aşk. Bir kar topu yaptığı yerdeki karlardan bak dedi. Bu sen. Cebinden bir parça güneş çıkardı. Bu da istediğin yürek. Kar topunun içine koydu. Cümlesini henüz bitirememişken parmakları arasından süzüldü sular. Söyle, bu mudur beklediğin aşk? Sıcak bir yürekle mi erimek? Sana kendi yarasından bir beden veren istemez miydi sanırsın cehennem sıcağını sana taşımak? Aşk tek başına yanabilmektir, diğerini yakmadan. Madem ki bahsediyorsun aşktan, al papatyadan bir yürek. Ortası güneş, yaprakları kardan. Bundan böyle sen cevap ver, sorularla canları acıtılan yaprakların yerine. Unutma, son yaprağın son damlan.
Dedi ve hızlı adımlarla uzaklaştı eskici. İki damla kar eridi kömür gözlerinden, havuç burnunun altından siyah bir çizgi kıvrıldı gökyüzüne. Mutluyum dedi içinden kardan adam, nihayet içimde bir yürek. Birden bir yangın hissetti. Olmaması gereken bir ıslaklık. Olmaması gereken bir sıcak. Yapraklarım, yapraklarım damlıyor dedi. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Ürperdi kardan adam gecenin ayazına. Donmak istercesine haykırdı. Eskici! Sesi titrek, sesi telaşlı. Eskici dön! İçim ateş, içim kor. Al bu yüreği benden, canım acıyor. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Kar yağıyordu. Uzakta gülüşme sesleri, uzakta kardan adam yapan çocuklar. Gecenin ayazı sessiz. Her ne kadar nedensiz gibi görünse de uzaklıklar anladı. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Son damlam dedi, son damlam, umarım seviyor çıkar. Eskici geldi eskici, baharlarınızı, yazlarınızı, yaşanmış yaşanmamış hayatlarınızı alırım. Ceplerimde sapsarı güneş, ceplerimde kardan papatyalarım.